Kıymetli arkadaşlar, kitabın ortasına hoş geldiniz. Misyon ve onurlu ölüm. İki bölümden oluşan bir sohbet yapacağız bugün. Mümkün olduğunca kısa tutmaya çalışacağım. Üzerinize afiyet. Üzerimde biraz da bir rahatsızlık var. Onun verdiği bir ağırlık var. Meseleyi de zaten çok uzatmaktansa belli noktalarına temas edip daha sonraki haftalarda bu konuları belki de farklı videolarla anlatmak gerekli olacak. Önce onurlu ölüm meselesi, bunu sona bırakacağım. Çünkü tatsız bir konu maalesef. Bu konular ne zaman açılsa içimden gayri ihtiyari şu duygular geçer. Allah'ım bize bu dünyada düşmanın da en namerdi düştü. Maalesef. Onun için bu konuyu, sevimsiz konuyu en sona bırakacağım ve bir soruyla bunu bitireceğim inşallah. Şimdi gelelim misyon meselesine. Fethullah Gülen Hoca Efendi ruhunun ufkuna yürüdü. Ne oldu şimdi? Yani misyon ne? Bitti mi misyon? Hayır, bitmedi. Neden bitmedi? İşte şimdi bunun nedenini açık seçik ortaya koymaya çalışalım. Misyon nedir? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın misyonu ve ona indirilen Kur'an-ı Kerim'in misyonu nedir? Önce ona bir bakalım. Sonra biz bu misyonun neresindeyiz? Ona bir bakalım. Ondan sonra ne yapmak gerektiğini, nasıl görmek gerektiğini zaten uzun uzun anlatmaya hiç gerek kalmayacak. Peygamber Efendimizin misyonuyla alakalı iki grup ayet var. Birincisi Bismillahirrahmanirrahim. Şura suresi yedinci ayet bu okuyacağım ayet. Ve kezalike evhayna ileyke Kur'anen Arabiyyen. Biz sana Arapça bir Kur'an indirdik. Neden? Litunzira ummel kura. Ümmel Kura yani Mekke ve çevresini, Hicaz ve çevresini uyarasın diye sana Kur'an-ı Kerim'i indirdik. Buradan anlaşılıyor ki Peygamber Efendimizin görevi sanki Mekke ve çevresini uyarmaktan ibaretmiş gibi. Ama diğer ayetler bunun böyle olmadığını bize gösteriyor. Ne diyor mesela? Bakalım Sebe suresi yirmi sekizinci ayet. Ve ma erselnake illa kâffeten linnâsi beşiran ve nezîra. Biz seni diyor bütün insanlara uyarıcı ve müjdeleyici olarak gönderdik. Şimdi bakın o Ümmel Kura ve çevresindeki sınırlama ortadan kalktı.
Bu sınırsızlık nereden geliyor? Peygamber Efendimiz'e indirilen Kur'an-ı Kerim'den geliyor. Bunu da Furkan suresinin birinci ayetinde son derece net olarak görüyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Tebarekellezî nezzelel furkâne alâ abdihi liyekûne lil âlemîne nezîrâ. Burada bakın şimdi insanlık sınırı da kalktı ortadan. Alemlere nezir olarak Peygamber Efendimiz'e e, vazife verilmiş ve Kur'an-ı Kerim'in misyonu da bütün alemlere bakıyor. Ezeli kelam bütün alemleri kuşatıyor. Alemlerin tamamının o kelamdan nasibi var yani. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da risaletiyle onu alıp bizlere ulaştırıyor. Şimdi bakalım Ümmel Kura ve çevresi, ondan sonra bütün insanlar ve bütün alemler meselesini alimlerimiz nasıl açıklıyorlar? Alimlerimiz diyorlar ki Ümmel Kura ve çevresi Peygamber Efendimizin hayatı seniyeleri içerisinde gerçekleşecek kısmı söylüyor. Yani sen hayatta olduğun süre içerisinde sana gönderdiğimiz olan vahyi ilahinin sınırları Mekke ve çevresine ulaşacak. Ama Peygamber Efendimizin ahir e, irtihali darı beka etmesiyle mevzu bitiyor mu? Hayır. Kur'an-ı Kerim elimizde. Öyleyse Kur'an-ı Kerim'in gelme sebebi bütün insanlara ulaşmaktır. Bütün alemlerin onda hissesi vardır. Peki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam irtihali darı beka ettikten sonra Kur'an'ın bu misyonu kimler tarafından yerine getirilecektir? Elbette ki Muhammedur Resulullah diyen ümmeti Muhammed tarafından. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlar ki, benim adım güneşin doğup battığı her yere girecek, hatta deve tüyünden örülmüş göçebe çadırlarına kadar girecek. Yani ille de böyle şehirler, mütemeddin mekanlar filan anlaşılmasın. Çölde böyle kendi halinde yaşayan göçer, konar kimseler bile bundan haberdar olacaklar. Yani bütün insanlara ulaşacak bu mesaj. Ümmeti Muhammed bunu üzerine alıp ulaştırmak için elinden geleni yapmış mı? Elhak, yani yapmış. Farklı milletler işin altına girmiş. Araplar, işte ondan sonra Türkler, çeşitli milletler elinden geldiği kadar bunu yapmaya çalışmışlar. Peygamber Efendimizin buyurduğu seviyeye ulaşmış mı? Birçok yere ulaşmış ama o seviyeye ulaşmış değil. Öyleyse ne yapmak lazım? Madem ki şu anda ümmeti Muhammed olarak biz hayattayız ve biz yaşıyoruz, o zaman Peygamber Efendimizin bu emaneti kimin omuzunda? Elbette ki şu anda yaşayan ve Muhammedur Resulullah diyen insanların omuzunda. İnsanlar bunu omuzlarına bir emanet olarak alıyorlar mı, almıyorlar mı? İşte Hoca Efendi Kuddüse Sırruh diyelim artık. Hoca Efendi Kuddüse Sırruh, Sırruh Hazretleri bu meseleyi bir vazife olarak okuyor. Diyor ki madem Peygamber Efendimiz böyle demiş ve madem Kur'an-ı Kerim böyle hayırlı işlerde yarışmayı bize tavsiye ediyor, o zaman buyurun benimle gelen varsa yarışa girelim diyor. Ve Bismillah diyor, madem böyle bir vazife var, güneşin doğup battığı her yere bir gün Efendimizin adı gidecek, bunu götüren neden biz olmayalım? Dünya küçüldü, vasıtalar çoğaldı. O zaman neden biz buna talip olmayalım ki diyor ve Bismillah deyip yola çıkıyor. Kendi hayatı seniyelerinde bakıyoruz hocamızın hayatında yüz altmış kadar ülkeye en azından bir temsilci seviyesinde olsa bile bu mesele ulaşmış oldu. Bütün insanlara ulaştı mı? Bütün insanlar Peygamber Efendimiz'i getirdiği mesajla Kur'an'ı Allahü Teala'nın bütün alemlere rahmet olan bir mesajı olarak algılayabildi mi? Hayır, oraya gelmedi. O zaman bu mesele devam edecek. Yani burada durmayacak. Biz Hoca Efendi'nin fikirlerinin temsilcisi değildik. Yani Hoca Efendi'nin bir takım fikirleri var, felsefesi var. O felsefeyle bizi bir yere çağırıyor değildi. Hoca Efendi Kur'an'a tam inanmış bir insandı. Peygamber Efendimiz'e tam inanmış bir insandı ve Peygamber Efendimiz'in sünnet-i seniyesini harfiyen yaşamaya çalışan bir insandı. Bunu böyle yaşamak istiyorum noktasında bırakmış da değildi. Hayatına bakarsanız eğer çok genç yaşta Kur'an'ın hakikatlerini, sünnet-i seniyenin hakikatlerini yaşayarak test etmiş, doğruluğundan emin olmuş ve ondan sonra onu temsil ederek insanlara ulaştırmak üzere Bismillah deyip yola çıkmış. Hayatı boyunca hayatından geçen bütün sıkıntılı, çok zor dönemlere baksanız hiçbir yerde sarsıldığını göremezsiniz. Neden? Çünkü en başta kendi hayatında yaşamış, tecrübe etmiş, doğruluğundan emin olmuş, yani taklidi bir şeye inanmıyor. Tahkik etmiş bunları. Tahkik ettiği için tereddüt geçirmiyor. Çünkü sarsıntı geçirmiyor. Tam inanmış o meselelere. İnandığı şeyin arkasından gidiyor. Sıkıntıya düştüğü yerde Allah'ın inayet edeceğini biliyor. Allah inayet etmese mesela, inayetini göndermese bunun bir imtihan olduğunu biliyor. Ne olursa olsun orada direnmek ve dayanmak gerektiğini biliyor ve öyle yaşıyor. Bakın hayatının bütün safhalarına kardeşleri anlattılar ya, videosu var, YouTube'a girerseniz görebilirsiniz. Hoca Efendi bu karara vardığı zaman, yani kendi hayatında konuyu tahkik edip emin olup tam inandığı zaman ailesine diyor ki ben bir yola çıkıyorum.
Siz bu yolda başıma geleceklere ortak olmak zorunda değilsiniz. İsterseniz benimle ilişkinizi bugünden kesin diyor. Bu zor bir yol yani. İsterseniz benimle ilişkinizi bugünden kesin, benden dolayı başınıza bir şey gelmesin. Biz şimdi bakıyoruz onun ailesinin başına neler geldi. Onlar hayır diyorlar, biz seni bırakmayacağız. Bugüne kadar da bırakmadılar. Allah hepsinden ebediyen razı olsun. Şimdi Hoca Efendi'nin hayatında Peygamber Efendimizin benim e, nurum güneşin doğup battığı her yere gidecektir sözünü vazife olarak alıyor ve yola çıkıyor. Hayatında da yüz altmış ülkeye bir temsilci seviyesinde de olsa bu mevzu gidiyor. O vazifesini hakkıyla yaptı. Bize bunun ne demek olduğunu öğretti. Örnek oldu, önümüzde yürüdü, her zaman içimizdeydi. Beraber ağladı bizimle, beraber güldü. Daha doğrusu biz bir ağladık, o on ağladı. Biz bir sıkıldık, o bin sıkıldı. Buna rağmen önümüzde sürekli bize ümit vererek, beşaret vererek, teşvik ederek rehberlik etmeye devam etti. Şimdi o vazifesini yaptı, bu kadar insan geride bıraktı. Bakın cenazesine bakın, gencecik insanlardı. Günlerce orada vazife yaptılar. Allah hepsinden ebediyen razı olsun. Kadını, erkeği, genci, yaşlısı ile bütün arkadaşlardan Allah ebediyen razı olsun. Gerçekten hangi ağacın meyvesi olduklarını o cenazedeki temsille çok güzel gösterdiler. Bundan sonrasını da Allah nasip etsin. Hocamız kendi hayatında yapılacakları yaptı, nöbetini tuttu ve gitti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözü duruyor. Deve çadırlarına kadar girecektir. Söz orada duruyor. Kur'an-ı Kerim'le ilgili Allahu Teala'nın kelamı size okudum. Ayetler orada duruyor. İnananlara diyor ki bütün alemleredir bu Kur'an-ı Kerim. Hoca Efendi derdi ki yeryüzünde insan bitse uzaya çıkıp insan arayacağız. Misyon budur yani. Kur'an-ı Kerim ümmeti Muhammed'e böyle bir misyon veriyor. Üzerine alan olur, almayan olur. Hoca Efendi aldı, arkasındakileri bu işe teşvik etti. Onlar da bu yükün altına girdiler. Şimdi Hoca Efendi'nin ömür müddeti doldu. Cenab-ı Hak huzuruna çağırdı. O artık aramızda değil. Ama Allah'ın kelamı elimizde, Peygamberimizin sünneti elimizde. Öyleyse bugün artık iş başa düştü. Biz birbirimizi teşvik edeceğiz, birbirimize dayanacağız. Kur'an-ı Kerim'deki rahmetten bütün insanlar istifade etsin diye hocamız gibi, onun örnek aldığı Efendimiz gibi ve aradaki birçok örnek büyük İslam alimi mücahedesini ortaya koymuş, hep herkesin saygı duyduğu büyük büyük mücedditler gibi, fakihler gibi insanlar Önümüzde rehber, onların yaptığını biz de bugün ve bugünden sonra yapmaya devam edeceğiz. Allahu Teala'nın kelam, kelamı ezeli ve ebedidir. Son peygamber olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına bile bağlanmamışken onun dışında hangi faninin hayatına bağlanabilir ki? Kelamı ezeli bütün ezeliyetiyle devam ediyor. Bütün ebediyetiyle de önümüzde duracak ve şimdi mesele şu: biz hiçbir şey olmamış gibi, hocamız önümüzde yürüyormuş gibi, gittiğimiz zaman kampta onu görüp önüne oturup efendim şöyle yaptık böyle yaptık diye arzda bulunacakmışız gibi bu işi yapmaya devam edecek miyiz? Allah'ın izniyle inşallah biz elimizden geleni yapacağız. İnanıyoruz ki elimizden gelen her şeyi yaparsak eğer Cenab-ı Hakk'ın inayeti bize yar olacak ve hocamızın eğer birilerine bu nasip olacaksa bu neden biz olmayalım sözünü biz kendimize sürekli sormaya devam edeceğiz. Eğer Efendimiz demişse bu olacaktır. Olacaksa bunu mutlaka birileri yapacaktır. Eğer bunu birileri yapacaksa bu neden biz olmayalım? Bir soruyu çevirip şöyle sorarız. Hocamız böyle başladı ve Allah'ın inayeti sağanak sağanak indi ve hizmet nasıl bereketlendi gördük. Öyleyse bu bereketli harmanı sürmeye neden devam etmeyelim? Elbette ki Allah'ın izniyle edeceğiz. Şimdi bunlar olursa ne olur? Etki kadar tepki oluyor. Yani ne kadar kuvvetli bir etki yaparsanız o kadar sert bir tepkiyle karşılaşıyorsunuz. Şimdi bu tepkiyi verenlerin, bunu düşmanlık sayıp bize düşmanlık edenlerin beklerdik ki biraz mert olsunlar. Ama olmuyor maalesef, olmuyor. Olmuyorsa ne yapalım? Biz vazifemizi yapmaya devam ederiz. Onlar da nasıl yaparsa yapsın. Şimdi çıkmış, diplomasını ibraz edemeyen, yani bulunduğu makamda bulunması şaibeli, kurallar çiğnenerek gelinmiş çünkü ortada diploma yok. Bir İranlı genç tarafından tepeden tırnağa rüşvete bağlanmış, First Lady ünvanıyla eşi omuzunda rüşvet çantasıyla çıkmış ve bu medyaya yansımış. Bütün hayatındaki, yani normal, onurlu insanlara yakışmayacak her şey hayatına gelmiş, yapışmış. Onurunu sarayda, sarayların büyüklüğünde aramış. Hani gelen yabancı ülkelerden elçiler vesaireler, heyetler diyorlarmış ki sarayı görünce burası büyük ve güçlü bir ülke diyorlarmış. Peygamber Efendimizin varisleri hiç öyle yapmadılar. Hazreti Ömer'in elbisesi yamalıydı. Kumun üzerinde yatardı. Ama herkes şunu çok iyi bilirdi. Derdi olan Hazreti Ömer'e bunu götürürse adalet mutlaka yerini bulur.
Eğer Şam valisi bile adaletsizliği yapıyor olsa mutlaka adalet yerini bulur. Hazreti Ömer bir adaletsizliği duyduysa eğer o adaletsizliği yapanın onu düzeltmekten başka şansı yoktur. Onun için adil bir Ömer olarak bütün cihan onu tanıdı. Şimdi bakıyoruz, Türkiye'de mahkemelerde adalet var mı? Öyle bir şey yok. Adalet öldü. Adaletin on beş Temmuz'da aslında o verilen selalar adaletin selasıymış, adliyelerin selasıymış. Onların selasını vermişler. Pratik bunu gösterdi. Şimdi bu sarayda bakın ne oluyor? Saraydan olanlar suç işlediği zaman kimse sorgulayamıyor. Sarayın ortağını da kimse sorgulayamıyor. Ama ölen insanların kanı faillerini cezalandırmak adaletken iktidar pazarlığının konusu oluyor. Onur bu var mı burada bir onur? Yok. Hiçbir onur yok. Şimdi işte koskoca bir devleti temsil makamında oturan insan kalkmış demiş ki işte onuruyla ölmedi demiş yani. Kötü bir şekilde öldü demiş. Oradan bakınca saraydan işte bu kadar onursuz davranışlar üzerine yapışmış yerlerden böyle gözüküyor. Ama bu taraftan baktığınız zaman ne gözüküyor? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sormuşlar. Demişler ki Eyyü cihadin eftal ya da, ya da eyyül cihad eftal. Peygamber Efendimiz buyurmuş ki kelimetu hakkin inde sultanin cair. Zalim hükümdarın karşısında hakkı söyleyebilmektir demiş. Hizmet bu hakkı söyledi ve bu hakkın bedelini de ödedi. Çok ağır olmasına rağmen yarım milim bile eğilmedi. Dimdik durdu. Çok pahalıya mal oldu bu. Hoca Efendi'nin vücudu bu ağır bedeller karşısında bakın organları iflas etti. Çok acı çekti. Çok kıvrandı. Zaten uyuyamıyordu, hiç uyuyamadı. İlaçlarla uyumaya çalışıyordu. Ama bir kere bile of ettiğini görmedik. Her zaman elhamdülillah diyordu. Elhamdülillah. Siz geliyorsunuz, ben huzurunuzda duramıyorum bile ama elhamdülillah diyordu. Bir insan ki bakın bu kadar ağır bedellere maruz kalmış. Ailesi bedellerden bedel ödemiş. Kardeşi Türkiye'de gaybubette ölmüş ve benim e, naaşımı sokağa atın demiş. Benden dolayı kimse sıkıntı çekmesin demiş. Kardeşinin eşi ölmüş, camide cenazesini kılmamışlar. Bu kadar. Her yönüyle yani baskı üstüne baskı uygulanmış. Neden? Çünkü düşmanın onuru yok. Maalesef. Düşmanda mertlik yok.
Mücadeleyi mertçe yapamıyor insanlar. Korku her taraflarını sarmış. Neden? Çünkü suçlular. Şimdi de diyorlar mücadele durmayacak, bitirinceye kadar devam edeceğiz filan diyorlar. Onursuzluk nerede? Hani bunun tepesi bir şeydi, ortası bir şeydi, aşağısı da son derece masum ibadet eden insanlardı. Neyi bitiriyorsun? Söz yalan, kurgu yalan, her şey yalan. Maalesef bize düşmanın namerdi düştü. Şimdi eğer biz Peygamber Efendimizin önümüze açmış olduğu yarışa devam edersek, onun adını güneşin doğup battığı her yere götüren biz olacağız dersek, İnşallah bu onurla yaşarsak, bu yarışta olduğumuzu hiç unutmadan bütün zamanları elden geldiğince değerlendirirsek, İnşallah onu yapanlar, bütün dünyaya ulaştıranlar biz ve bizim nesillerimizden gelenler olur. Bu onur da bize yeter. Önemli olan işte Peygamber Efendimizin dediği yerden adaleti iktidar pazarlığı haline getirip, kan üzerinden iktidar devşirip adaletin üstüne tekmeyi vuranlar değil. Bunlara karşı hakkı söyleyenler demiş Peygamber Efendimiz, onurlu kimselerdir. Bize Efendimizin dediği yeter. Biz onuru Efendimizin dediği yerde ararız. Sarayda aramayız. Hocamız hamd ederek ruhunun ufkuna yürüdü. Cenazesi, cenazesindeki o sekineyi, o manevi lezzeti yaşayan bilir. Ve biz o hali yaşadık ve şahit olduk, gördük ki Hoca Efendi çok onurlu bir şekilde Rabbine yürüdü. Allah'a hamdolsun. Şimdi saraydakine bakıyoruz. Acaba o nasıl ölecek? Onun ölümü nasıl olacak? Şimdi madem bu sözü söyledi, biz de bir kenara not edip bekleyeceğiz. Biz mi önce ölürüz, o mu önce ölür Allah bilir. Ama eğer ondan sonraya kalırsak göreceğiz bakalım onurlu ölüm nasıl oluyormuş. Kıymetli arkadaşlar, bizler mümine yakışır şekilde düşünmek, mümine yakışır şekilde yaşamak ve kim olursa olsun, bakın bu kötü sözleri söyleyen bile olsa, Peygamber Efendimizin izinden gidenler, ki hocamız milimi milimine onun izinden gider, gitmeye çalışırdı, rahmetle bakarlar. Bir insanın imansız gitmesine hiç kimse sevinemez bu insanlardan. Bir insanın cehenneme gitmesine sevinemez. Yüreği çok yandığı zaman zalimler için yaşasın cehennem der. Ama Gönlü hani buna razı olmaz. Allah'ım madem ki sen insan yaratmışsın, tövbe fırsatı nasip olacaksa tövbe etsin, nasip olmayacaksa zalim için yaşasın cehennem der. Eğer hak katında liyakat kaybettiyse, hak katında liyakat kaybedene hiçbirimizin Allah'tan daha fazla merhamet etme ihtimali yok. Öyle bir merhametimiz de yok zaten. O zaman kıymetli arkadaşlar, biz mümince yaşamaya bakalım. Kalbimize kini, nefreti, dilimize kötü sözü yerleştirmeyelim. Haysiyetli olup insanların haysiyetli olmasını isteyelim. Haysiyetsizce ölenlere sadece üzülelim. Keşke Allah'ın insan olarak yaratmasının kıymetini bilseydi, insan olma haysiyetini elden bırakmasaydı deriz. Kıymetli dostlar, yeni bir videoda buluşuncaya kadar size Peygamberimizin izinde hayırda yarış dolu ve işte Peygamberimizin namını dünyanın dört bir tarafına götüren biz olacağız. Bu yarıştan kopmayacağız. Azmiyle dolu günler diliyorum.